Merhaba güzel insanlar. 8.04'teki yükselen hisse senetlerine göz atalım. Bugün sağlam yükseldiler. %10 tepedeki hisse senedimiz, en sondaki hisse senedimize %9'lar şeklinde sağlam bir yükseliş gözüküyor. İlk önce XU100'e bir bakalım. XU100'ün haftalığında bir kanal içinde gidip gelecektir. 7. aydan sonrasına bir bakacağız nasıl değişecek diye. İlk 6 ay bittikten sonra bakarız. XU30'a bakalım. Bu da yatay kanala devam ediyor. XU500'e bakalım. Bu güzellikte yatay şeklinde devam ediyor. X tüm'e bakalım. Evet. Bu güzellik kopmuş gidiyor mu? Bunun kararını vermek için ise 38.543'ün üstünde kalmış olması ve devam etmesi avantaj olacaktır. Mavi ana fiyatımız, sarı 7 ortalama, bordo da 21. Şu anda güzellikler içinde yukarı çıkıyor tarzında. Böylece de tabii ki XU100 dışındaki hisselerde alım geliyor anlamı da çıkabilir. O zaman Arase'ye bakalım. Arase arazi mi olacak? Ne olacak? Evet. W tarzında dipten bir dönüş haftalık grafiğinde. Yani matematikçinin yine çalıştığı bir pozisyon. İşte bakar mısınız? 1, 2, 3, 4, 5 destekler. Haftalık grafiği şu anda yukarı doğru bir görüş var. Gidiş var, 51'leri deneyebilir. Bulks yine geçen haftalarda listeye giren hisse. Bir günlüğüne düşelim bunu. Evet, fiyat mavi, 7 ortalama sarı. Şu anda ortalamanın üstünde yukarı doğru gidiyor. Bir de dolar olarak bir göz atalım. Bir bilgi yakalayabilecek miyiz oradan? Şöyle küçük bir çanakta desek tamamlamış küçük bir kar satışıyla şu anda yoluna devam ediyor. O yüzden şu an hisse dikkatimizi çeksin. Evet, Ekgü'ye bakalım. Evet, haftalığına bir çıkalım. Resmi genel bir görelim.
Yani kabaca 45 derecelik açıyla bir çıkış var gibi gözüküyor. Yani şurada yatay bile deseniz aynısından şurada da var gibi ama günün sonunda ivme yukarı doğru bir çıkmış. Yani burada bir çanak tarzı bir muhabbet olur mu? Yani şöyle de bakarsınız, şurası bir kanal tarzı. Evet, Emkel haftalık grafiği bize der ki bakın burada ne güzel bir çanağı yapmış. Bir mum olarak da baktığımızda iğne attığı yerlerini şu anda delip geçiyor. Dolar olarak da bir bakalım. Şu ana bir resim. Yıllar önce 2.71'i görmüş. 0.74'ü gördükten sonra bir 0.3'lere kadar güzel çakmışlar. Yine gördüğümüz gibi matematikçi nerelerde mesela 0.76'da niye satış gelmiş? Sebebi hikmeti en azından en yakın tarih 2011'deki. Güzel bir çanak kar satışı. O zaman bir 0.74'e göre gidebilir mi? Görmek isteyip ondan sonrasına karar vereceklerdir. O zaman Emkel'de dikkatimizi şey etsin. Evet, kafein. Evet, haftalık grafiğine şöyle bir düşen trend çizmişiz. Artık düşmemiş. Yataya bağlayıp yukarı doğru şu sarı çizgiyi 118'e koymuşuz. Artık burayı da kırmış. Mavi ana fiyatımız 7 ortalama sarı 21. 21 ikisini de kucaklamış yukarı doğru götürüyor. Ondan sonra bu nerelere kadar çıkabilir en azından. Mesela şuraya bir çizik atalım. Sonra da gelmek isterse de 193'leri görmek isteyebilir. Bunu da dikkatimizi şey etsin diye şey ettirelim. Evet, Smirva yine geçen haftalarda listeye girdi. Al sana 14 Şubat. Günlüğe düşelim. Yani sanki 45 derecelik açıyla çıkıyor gibi değil mi? Yani parabolik olsa, dik olsa biraz daha eğim yukarı. Mavi ana fiyat, sarı 7 ortalama, bordo 21. Tak tak şeklinde, güzel şeklinde gidiyor. Evet, İşyat.
Günlükten bir haftalığa çıkalım. Resme genel bakalım. En azından 6.99'ları dip yapmaya çalışmış. Şöyle bir düşen trend çizmişiz. Evet. Tılsım şurada. Niye 9.13'te stop dedi? Sebebi hikmeti şuradaki iki tane direnç noktası. Evet, buraların üstüne kalırsa 9.13'ün 11'e doğru have a nice flight cabin cross check demeden önce şurada küçük bir 10.78'de ne yapacağını biraz daha karar verebilir. İnşaatta dikkatimizi çeksin. Bağfaş. Evet, haftalık grafiği bize der ki şurada güzel bir W, M, W N ters tarzında. Hani burası bir kulp, burada da bir fincana mı gidiyor? 19'ları dip yapmak istemiş gibi gibi. En azından düşmüyor artık. Evet, burayı deneyebilir sanki bir çanak yapmayı. Bu da bir dikkatimizi şey etsin. Özsüp. Evet, biraz daha beklesin bakalım. Sent. Çakanze. Günlüğe bir düşelim. 10.6'dan sonraki pozisyon daha daha önemli olur. Bir de bir mum olarak bir bakalım. Evet, 10.6'dan sonrakine bir daha bakarız. AKY haftalık grafiği bize der ki 2.49'lar destek yapmış gibi. En azından bir şöyle bir trend çizelim dursun. Bu trendi gözlemleriz en azından. 3.20'lerin üstünde 3.90'lara gitmesi için en azından biraz daha vakit olabilir. Balsu günlükte bir bakalım. Evet, sanki en azından bir 17.43'lere gitmek isteyecekmiş gibi duruyor. Piyasa iyi çünkü. Evet, Dakel bu haftalı yani 90 derece tarzında değil mi? 45'liği geçmiş. Bir yerde çakarlar ama nerede çakarlar? En azından dolar olarak bir ipucu bulmaya çalışalım. Dolar grafiğinden yararlanabilir miyiz? Bir veri alamadık burada. Sonuçta 0.4'ten 2.30. Viking. Bu da listemize girmeye başladı. Viking 24.80'lere destek yapmış gibi duruyor ve şu an kuvvetli bir çıkış mevcut. Evet, aracı kurumuza danışabiliriz bunu. Bir de Lilac vardı galiba değil mi? Kağıt. Ona bir bakalım. Yok, bir güzellik yok gibi gibi. Evet, Viking'e de bir dikkatinizi şey etsin. Durkan'a bakalım. Arada bir listeye giriyor çıkıyor. Trendi güzel gözüküyor gibi. Kuvvetli olmasa da güzele benziyor. Takipte kalmakta yarar olabilir. Hedef Haftalık grafiği bize der ki ben 90 derece çıkıyorum veya parabolik çıkıyorum arkadaşlar diyor. Dolar olarak bakalım. Bir ipucu yakalayacak mıyız? Evet, 0.22'lere test etmek isteyecektir veya etmiş mi, mum atmış mı, atmamış. Ama bakar mısınız? 3 haftadır sağlam bir şekilde fiyat yukarı. Artık ne olabilir? 0.24'ün üstünde kalıcılık olursa da sağlam şekilde trend gidiyor olabilir. İzleyin. Ne demişiz burada, bir çanak tarzı bir şey yapar mı ama 42'nin üstünde kalıcılık sağlarsa bir yukarı trend oluşabilir gibi gözüküyor. Ekos. Fiyat 21'e geçmiş ama tabii ki ivme aşağı doğru şu anlık. En azından 7 ortalama 21'de bir yukarı kesip ki pozisyonda kollamakta fayda olabilir. Derhal. Evet, bu da muhteşem bir çıkışa devam ediyor. Mopaş. Biraz daha beklesin bakalım. Etiler. Haftalık grafiği. En azından şu an kuvvetli bir trend varmış gibi gözüküyor. Rozier. Eski ismi Almet. Eski verisi yok. İsim değiştiği için. Ama daha önce bununla Almet'le alakalı bir videoda çekmiştik. Verus. Haftalık grafiği bize der ki bakın 45 derecelik bir açıya çıktıktan sonra çanak yapmak istermiş düşüş sergiliyor. Hani bir şelale düşüşü yok. Yani o gözlemlenebilir. Çanak tarzı bir şey yapacak mı yapmayacak mı? Bir de dolara bakalım.
Şöyle en azından bir çizik atalım dursun. Hani niye 5.53'ten döndüğünün sebebi hikmeti. Bir de şöyle bir çizik atalım, trend atalım. Dursun. Biraz daha sağa doğru giderse 7.47 lira doğru gitmek isteyebilir mi? Takipte kalmakta fayda var. O zaman dikkatinizi çeksin. Masar Holding haftalık grafiği bize der ki şöyle en azından bir şu güzellik yapalım. Elimizde bir veri kalsın bakalım. En azından bu düşen trendin üstüne çıkarsa belki ivme yukarı doğru olabilir. Vakıf Finans. Evet, bakın düşen bir trend var ama sonuçta yine bir çanak kırmızı tarzından sonra tamamlayıp ivme yukarı doğru gitmek istiyor gibi. Dolar olarak bakalım bir ipucu yakalayacak mıyız? Amanın bingo 0.33 2021'de 0.07. Amerika'da arazi mi? Evet, aracı kurumuza danışabiliriz bunu. Şöyle bir çizik atalım en azından. Kalsın. Ressam ne anlatmak istemiş burada? Evet, Cemaş. Kuvvetli alımlar da vardı geçen hafta. Şöyle bir genel resim. 2011'de gördüğü 5.20 fiyatlar. Ne zaman mesela kırmış? 2023. Sonra bir Çakanze.
Ya şurada bir kısa bir düşenimiz var. Bunu da yukarı kırmış. Ve şu an kuvvetli alımlar devam ediyor. Biraz dolara bakalım. Evet, 3.44 gördüğü yerler var. 0.11'de. Resim ortada. LRS. Şöyle W yapar mı diye 6.3'te yazmışız. 2.25'miş o zamanki fiyatı. Şu an 2.46. W'ye kalkamamış. 2.49'u geçmesi lazım ki bir hareket bereket olsun. Ya da bir takipte kalmak lazım. Fırlarsa da hızlı fırlayabilir. Şöyle bir çizik atalım. Buradaki pozisyonu bir gözlemleriz. Bu da dikkatimizi şey etsin. Eskom. Ne istiyorlar bu hisseden anlayamadık. Evet, fiyat mesela 21'e geçmiş, bordoya geçmiş. Sarıyı da çekerse tabii ki fiyat yukarı doğru gidecek anlamı da çıkabilir. Temkinli olmakta fayda var. Şöyle bir en azından şu kalsın ortada. Sonuçta 100 lirayı da yani şu an bölünmüş fiyatı bu. Bir dolar bakalım. Anladık mı şimdi olayı? Çanağı tamamlatmışlar. Yıl 00, yıl 24. Burası da yarısı mı? 12 mi? Evet. <laughs> Kabaca 12, 11. Peki niye buraya kadar düşürmüşlerin bir cevabını bulabilir miyiz? Şöyle bir tane atalım. Burası var. Buralar var. Şurası destek olmuş. Evet, bunun altına düşmemesi lazım en azından.
İşte dolar grafiği. Resmi en iyi anlatan. Peki bir de şöyle bir yükselen trend çizmeye çalışsak bir işe yarar mı? Şuradan alsak başka, sen başkasın tarzı. Şöyle kalsın. Bu da şöyle kalsın bakalım. Çünkü bak gelmiş, dönmüş, gelmiş, dönmüş. Getirtmemişler. <laughs> Yine gelmiş, dönmüş ama kanal yapmak için mecbur delmişler orayı. Neyse, kalsın bu şekilde. Evren haftalık grafiği bize der ki sanki ben düşüşümü bitirdim diyor. İvmem yukarı doğru diyor sanki. Yükselen dipler. Yani veya bir kanalda da gidebilir. 5 ile 4 arası. Evet, GLC. Gelecek elbet gelecek. Haftalık grafiği bize der ki. Yani burayı bir kanal dersek kanal artık kırmış. Dolar olarak bir ipucu yakalayabilecek miyiz? Yakaladık. 1.49'un üstünde kalıcılık sağlarsa en azından 1.89'lar şuralar yani 1.67'ler burada da bir bant oluşturabilir. Ama 1.49 1.50'nin üstünde kalıcılık olsun ki ivme yukarı doğru olsun. Bir de şöyle bir ak merkeze bakalım. Evet, şöyle bir düşen trend çizmişiz. Bunu artık sonlandırmış, yataya bağlamış ve yukarı doğru çıkmış. Mühim olan artık 246, 249'ların üstündeki kapanışlar ivmeyi yukarı doğru taşıyacaktır. Bir de dolar bakalım.
Mühim olan 4 doların altına sarkıtmak istemiyorlar. 11 doları da geçirmiyorlar. 6.80'in üstündekiler 11'e doğru bir atak yaptırabilir. Hafızamızda kalsın. Bakalım ne bakabiliriz? Ostim'e bakalım. Evet, haftalık grafiği muhteşem bir çanak mevcut. 3.75'i de kırarsa yukarı doğru şu an çıkıyor gözüküyor. Kuvvetli bir şey. Dolarda nasıl bir şey yakalayacağız bakalım. Evet, yıllar önce gördüğü bir 0.93 var. Şu an 0.08'ler. Yani buradaki güzellik ne? İvme yukarı doğru. Evet, sevdiğimiz bir şey bu. Şöyle artık yukarı olmuş. En azından 0.30, 0.13'leri deneyebilir. Yani çıkarsa da fena bir, hani şurayı yakalasak aynı Eskom'da mesela olduğu gibi 8 kat para kabaca. Gırto. Güzellikle 21 haftalığa gelmiş. Düzeltmesini yapmış ve şu anda yukarı çıkıyor. Yani buradaki bir küçük olumsuzluk ne olabilir? Fiyat 7 ortalamayı aşağı doğru kesmiş. Dolar da ne diyor bakalım. Onda da aynı şekilde. Ne olur 10.43'ün üstündeki kapanışlar daha kuvvetlendirebilir. Prizmaya bakalım.
Haftalık grafiğimiz. Ne demişiz? Bir düşen çizmişiz. Şurada birinci hedef diyelim en azından. Birinci hedefi kırmış. Bu da ikinci hedef olsun. Evet, kuvvetli şekilde geliyor. Bu baş bakmıştık zaten. Maçko'ya bakalım. Evet. Have a nice flight. Flight cabin cross check demiş artık. Gördünüz mü buradaki kiriş silkelemeyi nereye kadar çakmışlar yani. Mayıs 2023'e kadar çakmışlar. Sonra hop altın top yapmışlar. 3 haftada tak tak. Bir haftada sattığını 3 haftada geri koymuş. 3.63 sonuçta ilk hedef. Bunun üstünde kalırsa have a nice flight. Bir mercana da bakalım. Evet, kuvvetli bir trend de burada mevcut. Bir de genel ilaça bakalım. Evet, mesela 45 derecelik açıyla sanki yani 40 derecelik açıyla çıkıp filmi kopartmış. Şurada bir düzeltme yaptıktan sonra dolar olarak bir şey yakalayabilir miyiz ipucu? Evet, çıkış devam.